Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. En çok merak edilen takım La Liga Tots geldi. Bildiğiniz gibi her hafta Tots takımlarını deneyip yorumluyorum ve yirmi maç yapıyorum bunlarla. Sırada La Liga olacak. Benzema tabii ki en çok merak edilen oyuncu, doksan sekiz rating geldi. Oldukça güçlü gözüküyor. Bakalım beğenecek misiniz? Dün biraz oyun ağırdı, o yüzden ki performans veremedim ama yine çok değişik goller, güzel maçlar izleyeceksiniz. Ve videonun sonunda da bütün oyuncuları yorumlayacağım. En azından ilk part için yorumlayacağım. Şimdi videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Güzel bir yolculuğa çıkacağız. Yapacağım, bekle.
Coming through. Count the
Karim solda mı sağda oynasın?
booth to the moon, that's the route. What it do? It's the same ones around me, no recruits. Stay down when it's cloudy, not a
Hangisi daha golcümüz olacak? Benzema golcümüz olacak, solda oynatacağım o yüzden.
I just want the cheese like where the packers.
Acuna defansif olan oyuncumuz da Pedri olacak. Solda oynasın o da.
Again, if you had ever turned your back on me, heard you got that bag, well, I must have that hefty got.
Tamam. Tamam, böyleyiz.
Count up the loot.
Takımda forma paylaşımı güzel. O zaman böyle başlasın.
We coming through.
Anlamadım ki. Luka Modric. Modric.
The loot.
Karim Benzema. Süper. Bu üçgenler çok ihtiyacımız var. Oo. Old school bir kadro.
Stacking my chips, chips.
Joao Felix. Felix o nasıl gol? Felix biraz değişik bir kart.
Fake, this is not pretend. I was always like this, just a white boy from the ends. What I drive is I had a long day, so she gave me two phone numbers, no phones on me.
Karim Benzema. Bu ne bu? Full ikon takımlar geliyor sürekli. Ama iyiydi ya, Indika, ben sevdim. Ah, güzel gol yedik. Evet evet beğendim.
Not a known body. Take my whole body, then I make a carbon copy.
Çok iyi.
The bag, then I ooh. I just want the check.
Hızlandı mı? Aa, burada gitmesi enteresan bence. Kaleyi de vurdu. Oo, ne diyorsun ya?
All up in the loops when you're the loop.
Hayır, dokun, ayakların nerede?
All up the truth.
Of, Courtois bravo. Sol gitti, sol gitti. Modric atarsın sen, müthiş pas atarsın oğlum. Harika pas, harika pas. Felix, ah. Harika pas yalnız Modric'ten. Ah, nasıl çıkılır diye çok soruyordunuz. Böyle çıkmak lazım. Presten. Benzema süper be. Harika.
I ran up a check, I might do it again.
Şöyle verelim. Şöyle verelim.
Enemies come beside me thinking they're friends.
Bir de şöyle vermedik mi?
I'll be free
Bir de girişine vurmadık mı? Be? <laughs> Ah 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 ah.
safe in my hands. Took so many
Messi'si var. Sancho'su var. Güzel takım.
I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once,
İnanılmaz süratlendi Karim Benzema. Mükemmel gol.
bankroll, euro, peso, add it up.
Ah be.
I'm just doing me, everything is on me. Oh, you
Nasıl çıkardın be Alisson?
Euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me.
Bayağı da yakaladım.
Oh, you matter what?
Bu ne?
It's all me, everything is on me.
Ama olmaz ki. Olmaz ki be kardeşim.
Told you I'ma do me, why you hating on me? It's not adding up. I do roll like a Mack truck, country heart.
Ah.
I might cop a
Kaçırdım. Militao ne yapıyorsun oğlum? Lütfen.
I was cold hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month.
Penaltı çaldı.
I don't rap much. I just take the money and go stack up. Only buying Carhartt, car cards to get tatted up.
Bu nasıl bir kadro ya? Bu ne abi, nasıl bir kırmızı güç şansı acaba?
Climb me, I put the ladders up. No fault, I done doubled up on the
Bravo Modric. Sen de olmasa ne yapacağız bilmiyorum Modric.
bankroll.
Bu ne?
Pay up, get money,
Zaha'nın Vinicius'tan ne oluyor?
add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll,
Oh be, oh be Felix.
add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter
Abi inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. Attığı pasa bak ve geçiyor o pas.
back it up.
Sert pas attı herif. Şaka gibi.
Why you hating on me?
Oh be.
Told her if it's all me.
Bak böyle üçgen atarsın bunlar geçiyor. Zaten bug'lı. Bak. Heh.
Told you I'ma do me. Why you hating on me? It's not adding up.
Çok iyi be. Müthiş gol be. Harika gol. İşte bu kadar. Harikasın lan Pedri. Hiç sevmiyorum Pedri'yi ama niye bilmiyorum. <laughs> Kullan kaleciyi. Kullan kaleci ha.
Pull up, hop out, then she two step.
Yeter lan artık. Gayet iyi.
Your little catwalk, make it work. Make it work.
Bravo Benzema. Harikasın oğlum.
Make it work. Make it work.
Ama sen oynamıyorsun zaten Vinicius'la.
Pull up, hop out, then I swerve.
Oh be.
Two step, my little catwalk, make it work. Make it work.
Maçı kopardık ya. Oo, güçlü takım geldi. L bir L bir pas attı eyvah. Offside yok mu?
Dance, girl, dance.
Güzel oynuyor bu adam kesin.
Me and you is you with your friends, girl. Is it you and
Benzema süpersin be. Kötü vurdum aslında.
the coops? I girl.
Harika vurdu yine.
She a ten or better, tell her strike a pose. She don't
Çok ah offside'mış, offside'mış.
hit up the salon, she gets the nails and toes. Hair done, neck, wrist, hands froze.
Çok güzel pas attı ya valla.
Then she swerve. Do your two, make it work.
Yani yine de seksen dokuzdaydım. Az önce de böyleydi.
Make it work. Do your dance, make it work.
<coughs>
Make it work. Do your work.
Güzel takım.
Strike a pose. I pull up, hop out, then I swerve. Do my two step, make it work.
Gol be Vinicius, bravo.
Make it work. Do your dance, make it work. Strike a pose, make it work. Do your
Kötü vurdu. Aşağıya vurması lazımdı. Gol olurdu aşağıya vursa.
Girl, strike a pose, girl. I could spend it on you, freeze you up, you cold, girl. Put you in positions, curling up your toes, girl.
Wow.
Even when I'm gone, I only want you close, girl. If I win, she win. We count the memes together. If it's real, it's real. This'll be forever.
Çakal seni, yer miyim lan? Yeter artık, çok kaçırdım zaten karşı karşıya.
All I know.
Hayır benim hatam. Hayır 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 hayır. Kapat burayı.
Hop out, then she swerve. Do your two step, your little catwalk, make it work. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose.
I pull up, hop out, then I swerve. Do my two step, my little catwalk, make it work. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose, make it work, do your work, strike a pose.
Gol be. Var ya, sadece sabırla attım yani golü. Sabırlı olmasam atamazdım. Tamam, deniyorum bir maç Ansu Fati'yi. Güzel takım yine. Olis on bir. Alın. Ansu Fati ilk maçında golünü atıyordu. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Ansu Fati daha iyi galiba. Offside. No.
I shouldn't be standing with a heart that's so heavy.
Süper offside zaten. Değilmiş offside.
I shouldn't be up with all the weight that I carry. Don't know if it's right, but I'm sticking with you. You're my only vice, I'm dependent on you.
<laughs> Ay ya. Evet, seksen dört artı yirmi beş.
Love's for the
Şimdi evrenin kendimizi hemen affettirecek totsları açalım. Ah be oğlum.
under your spell. I think I'm addicted to feeling bad as hell.
Bu. Jonathan Tah geldi.
I can just
Kötü geldi yine. Bu seksen dört artı yirmi beş biraz dolandırıcı duruyor abi, ben sana söyleyeyim.
for, even though I hate every time you leave me to my you're the one I'll stay for, though I wanna somebody better, better for my soul, better for my soul, yeah, better for my soul.
Hiç tots açamadık yani şu ana kadar. Premier Lig Tots oyuncu paketi açalım bakalım. Salah'ın yok mu ya buradan ya da Mane'nin? <laughs>
Find somebody better for my soul.
Arnold. Kafi. Şimdi ilk olarak Vinicius Junior beş buçuk milyon etmez bence arkadaşlar. Yani kartta bir sıkıntı var. Böyle bir eksiklik var. Zaten sol kanat kartı neden beş buçuk milyon ettiğini bilmiyorum. Çok pahalı bence. Ve ben Vinicius Junior'ı beğenemedim. Günler içinde değişir mi bilmiyorum. Geçen hafta Haaland'ı ilk on maçta beğenmemiştim ve ikinci on maçta gayet iyi oynamıştı. Belki öyle bir şey olabilir ama şu an için en büyük hayal kırıklığım Vinicius Junior oldu ve hiç beğenmediğimi söyleyebilirim. Karim Benzema üç buçuk civarını almıştık. Biz şu anda üç dokuzluk bir fiyatı var güncel halinde. Şu an cumartesi öğlen çekiyorum bu videoyu. Ve üç dokuz yüz bence etmez. üç buçuk işte üç iki yüz falan diye düşünüyorum ben. Seviyorsanız tabii ki Benzema oynayabilirsiniz. Çok keyifli bir kart olmuş. Ama işte çok hızlı değil hala. Sözü fazla uzatmaya gerek yok. O yüzden Benzema bitiricilik olsun, paslar olsun müthiş olsa bile üç dokuz yüz dört milyon edeceğini düşünmüyorum ben. Şahsi fikrim bu yönde. Felix'i camda oynattım. Orta orta çalışma oranı olduğu için bir tık sıkıntı yarattı tabii ki. Ama beğendiğim kartlardan bir tanesi oldu. Felix FIFA tarihinde diyeyim böyle çok müthiş bir kart olmadı hiçbir zaman. Bu kartı da öyle. İyi bir kart, güzel bir kart, keyifli bir kart. Fiyat performans olarak da iyi bence. Ve e, oynayabilirsiniz. beş skill de var aynı zamanda. O da bir avantaj olacak Felix için tabii. Canales'i ben sol bekte oynatıyorum mecburiyetten. Çünkü defansif bir orta saha getirmemişler. Bu durumda Canales'i e, geriye çektim. Acuña'yı orta sahaya aldım. Ve işte Acuña, Pedri, Modric orta sahasıyla oynadım. Canales de sol bekte oldu. Sol bekte çok iyi performans göstermedi ama zaten adamın mevkisi sol bek değil. Sağ tarafta daha etkili olur diye düşünüyorum ve sol tarafta da etkili olur. Önde kullanmanızı tavsiye ederim ve orta sahada da C M olarak yine kullanabilirsiniz Canales'i arkadaşlar. İyi bir kart, zaten fiyatı da ucuz. O yüzden tavsiye ediyorum. Pedri defansif kullanıyorum ben mecburiyetten. Takımda e, fena değil, güzel kart. Biraz pahalı geldi bana sadece ama alabilirsiniz kesinlikle. Hem de artı olarak beş skill ya da beş ters ayağı olmuştu. Ona da bir bakarsınız. Pedri'yi de beğendiğimi söyleyebilirim. Modric benim kadroda en çok beğendiğim oyuncu oldu. Açıkçası oldukça kuvvetli. Şutları da gayet güzel. Zaten e, şut power'ı çok yüksekti. Modric'i de önerebilirim. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, Acuña ön libero oynatıyorum. Memnunum. Bence kötü performans göstermiyor. Sol bekte Marcelo daha iyidir tabii ki. Ama fiyat olarak da fark olacak aralarında. O yüzden e, burada bir tık daha Marcelo tarafında sol bekteyim. Ama orta sahada özellikle bu takımla oynuyorsanız, aramızda var mı deneyen bilmiyorum ama Acuña'yı orta sahada bence oynatabilirsiniz. Ben iyi performans verdiğini düşünüyorum. Kounde'yi beğendim. Kounde'nin zaten her kartını beğendim bu sene. O yüzden kesinlikle Kounde ile alakalı olumsuz bir yorum yapmayacağım. Gayet güzel bir kart olmuş ve performansı da oldukça iyiydi. O yüzden Kounde'yi de beğendiğimi söyleyeyim. Militao ikinci büyük hayal kırıklığım benim. Nedense bir dengesizlik var. Arkaya koşularda rakipleri kaçırdı. Benim de hatalarım olmuştur illaki, yani kusursuz oynamamışımdır ama Kounde'de gördüğüm performansı Militao'da göremedim ve pahalı bir oyuncu. O yüzden Militao'yu önermeyeceğim sizlere. Tabii ki günler içinde belki değişir ama Militao'yu sattım zaten.
I'm an odd person. I run in dark circles.
Militao yerine Alaba almıştım.
I'm alone.
Alaba gayet iyi ve Militao'dan daha çok beğendiğimi söyleyeyim.
I love how life's worthless. I'ma paint purple cause blue's overrated.
Alaba'yı da kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar.
We all outdated.
Aklınızda olsun.
We all so jaded.
Ben çok beğendim kendisini.
We all lost love like love's our savior.
Dani Alves sağ bekte Jesus Navas'ı yapmakla uğraşmamak için Dani Alves'i kullandık.
It's a dark place when it's all about the paper. Counting pretty cards before they deal you something heinous.
Ve Dani Alves de iyi gözüktü.
I've been steady sitting on my exes.
Bir tane kritik bir maçta izlemişsinizdir videoyu.
Self Uranus. Love my behavior.
Eğer izlediyseniz tabii ki Canales tarafından gol yedim.
But really, I could probably try to be something greater.
Orada büyük bir hatası vardı Canales'in ama Dani Alves bek olduğu için çok sıkıntı yaratmıyor.
Looking on my favorite. You could tell me something different, but I probably wouldn't listen. No, I probably wouldn't listen.
Courtois'yı çok beğendim. Vallahi Courtois'yı çok beğendim.
The word that's the ego.
Gerçekten ekstra kurtarışlar yaptı ve oldukça iyiydi Courtois.
Scared it's taking over, but it's fun to run my tongue up on these roads roads.
Onun dışında <clears throat> Ansu Fati'yi görev olarak yaptım. Son bir maç ya da iki maç oynattım ve oldukça iyi performans gösterdi. Üzülerek söylüyorum, Vinicius'tan çok daha iyi performans gösterdi. Ve yani anlamıyorum, çok garip geldi bana Vinicius'tan daha iyi olması. Şaşırtıcı. Ve ek olarak Alaba'yı almıştım. Fekir'i sonradan sokuyorum. Tam performansını söylemek doğru değil bence. O yüzden Fekir'i biraz daha beklemek lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü zaten çok kısa süre aldı bende. Ama zaten ucuz olmuş. Ter, ters ayağı dört olduğu için, skill'i dört olduğu için çok da pahalı değil. O yüzden Fekir'e de bakabilirsiniz. Takımımızda orta saha fiziksiz. Orta saha fiziksiz olması doğru. Ama zaten bizim olayımız konsept. Kaybedince üzülsem de sonuçta konsept yapıyoruz ve bir şeyleri göstermeye çalışıyorum, paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden sıkıntı yok. İkinci partta görüşmek üzere. Yayınları takip etmeyi unutmayın. Çünkü yayınlarda oynuyorum maçları. Aşağıdan Twitch linkinden yayınları takip edebilirsiniz. Akşamları açıyorum genelde. Onu da söyleyeyim. Çok teşekkürler. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Wonder if it's ever gonna change. Feel good, be good, stay good, and live good.